Selamlar, DerDieDasWelt YouTube kanalına tekrardan hoş geldiniz. Ben Onur. Yeni videomda üç birbirinden değerli konuğumla tekrardan karşınızdayım. Aslında e, bu üç konuğumun da birbiriyle e, enteresan bağlantıları ve ilişkileri var. Biraz aslında bununla başlayalım istiyorum. E, Yusuf Hocam, nedir bu ilişkiler? Biraz bize açıklar mısın?
Evet, selamlar Onur, selamlar herkese. Şu şekilde ki aslında bir şekilde tesadüfler bizi bu noktaya getirdi bu yayında. Ee, Eren'le biz çok eskiden tanışıyoruz. Ee, İstanbul Erkek Lisesi'nden, hatta İstanbul Erkek Lisesi yatakhanesinden arkadaşız. Ve Eren Approbation Akademi'nin kendisi detaylıca anlatır birazdan dilerse. En başından beri içinde bulunan kurucularından biri. Ee, ve süreç içerisinde Mehmet Hoca'nın denklik analizini, çevirilerini ve dosyasının hazırlanmasına aktif rol almış. Hikaye buradan başlıyor aslında. Sonrasında biz Eren'le bundan birkaç ay önce ben halen e, L M U Klinikum Großhadern'de çalışırken Eren oraya staja geldiği sırada görüştük. Hatta öğlen yemekleri yedik. Ee, yıllar sonra orada yolumuz kesişti. Tam bunlar olurken bir yandan da Mehmet Hoca tabii Approbation Akademi ve DerDieDasWelt'le e, denklik sürecini yönetiyor ve aynı zamanda Bayern'de F S P sınavına hazırlanıyordu. Ta ki önceki hafta cumartesi günü sınavı geçene kadar. Ee, bu sırada e, sınav hazırlığında bizim e, Libelle çatısı altında yaptığımız intensif F S P kurslarına katıldı ve Mehmet Hoca ile biz orada tanıştık. E, kendisi kursun hatta son gününden bir gün önce sınava girdi ve sınavı geçti. E, sınavı da geçen ilk adayımız oldu. Bizi de çok memnun etti. Böyle yollarımız kesişti. Şimdi bu videoyla da bu doğal bir şekilde oluşan sinerjiyi aslında bir şekilde yansıtmak istedik senin kanalındaki takipçilerine.
Evet, yani çok teşekkürler bu arada tekrardan e, geldiğiniz için, davetleri kabul ettiğiniz için.
Ben Libelle F S P ile yaklaşık iki, iki buçuk ay önce falan tanıştım. Açıkçası ben Münih'te olduğum için kendime göre bir F S P kursu, özellikle yüz yüze bir F S P kursu bulabilirim diye düşünüyordum. Fakat işler öyle olmadı. Neden? Çünkü, e, biliyorsunuz Münih'te kimse akşamları çalışmıyor genelde. O yüzden dil kursları da genelde gündüz oluyor. E, gündüz olan tam zamanlı kurslara da ben kendim de hafta içi full time çalıştığım için, e, gidemedim. O yüzden akşam bir kursa ara, akşam kursu aramaya başladım. Bununla alakalı da çok fazla opsiyonum yoktu açıkçası. Sonrasında Libelle F S P'den haberim oldu. Orada ders verecek olan, o zaman ders henüz, e, vermeye başlamamıştı Selin Hoca, en azından F S P dersi. Kendisinin işte Charité'de okuması falan hoşuma gitti açıkçası. Dedim olabilir. Hem saatleri de bana uyuyordu. Yani haftada üç gün işte mesai sonrasında olacak şekilde, yani aşırı sıkışık bir tempo değil ama yeterince de sıkışık bir tempoyla öğrenebileceğimi düşündüm. Çok fazla bütün derslere katıldığımı söyleyemeyeceğim. Yani bazı derslere ekmek durumunda kaldım, e, bazı sebeplerden dolayı. Ama aynı zamanda bu derslerin videolarının çekilip, e, kendilerine ait, daha doğrusu DerDieDasWelt'in, e, internet sitesine yüklendiğini biliyorum. Kendim hiç, e, Tekrardan açıp izleyecek zamanım olmadı F S P hazırlanırken ama böyle de bir opsiyon vardı o zaman. Her şey tam ayarında verildi. Mesela bu sınava başlarken her zaman kitap vardır. İşte Menschen in Beruf mu? Özellikle bu işte doktorlara yönelik, F S P yönelik kitaplar var. İçerisinde inanılmaz gereksiz F S P ile çok da alakası olmayan zaman kaybettirecek, e, bilgiler var. Duyduğum kadarıyla birçok kursta bu kitaplardan devam edilip sonrasında da yani güzel bir geri dönüş, e, alınamadığına dair şeyler duyuyordum yani. Biz tam ayarında gittik bence. Son günlerde de ana dili Almanca olan bazı simülasyon partnerlerimiz oldu. Özellikle Almanya'da yaşamayan, e, yani Alman diline, diliyle çok karşılaşmamış olan, e, arkadaşlar için bence, e, faydalı olabilecek, e, simülasyonlardı. E, ve orada belki tüm Bayern vakalarını yapmadık ama bir sistem oturtmuş olduk yani bu simülasyonlarla da. Son iki haftada kendim zaten izinliydim. Kendim de evde oturup özellikle çıkmış sorulardan. Yani bu çıkmış sorular sayesinde <laughs> buraya kadar geldik herhalde. <laughs>
E, Libelle F S P iyi gidiyor ama şimdi Mehmet Hoca'nın dediklerini duyduktan sonra ben daha da mutlu oldum. Çünkü biraz belki bizim motivasyonumuzu ya da neden bu işi yaptığımızı anlatmak lazım. Hani nihayetinde biz e, hepimiz kendi professionları olan işte doktor, ekipte diş hekimi arkadaşlarımız var. Türkiye'de ve Almanya'da tıp okuyan tıp öğrencisi arkadaşlarımız var. Tıpta doktora yapan kişiler var vesaire vesaire. Yani bizim e, işimiz zaten bu kursları vermek değil ya da bu gibi business'lar yapmak değil ama bizi burada buluşturan nokta şu oldu aslında. Herkesin farklı bir öyküsü olmasına rağmen. Benim kendi açımdan ben bu işleri yaptıktan sonra ben Cerrahpaşa'da iki bin yirmi mezunlarıyla beraber biz aslında curriculumun çevrilmesi, hazırlanması gibi böyle daha böyle komünal bir organizasyonu da yapmıştık ve öyle orada yaptığımız denklik için hazırladığımız curriculumla bir, şimdiye kadar başlayan bütün arkadaşlarımıza denklik aldı. Özellikle o süreçten sonra çok fazla meslektaşlar e, sormaya, bilgi istemeye başladılar benden ve böyle işte e, kendi tecrübelerimizi aktarırken insanlara aslında fark ettik ki yani büyük bir bilgi havuzuna sahibiz ve F S P sınavını da ben geçtikten sonra e, çok tecrübe edindiğimi fark ettim. E, sonra dedik ki neden bu tecrübeleri insanlara anlatmayalım? Ve nihayetinde öyle başladı F S P kursu yapma düşüncesi. E, ama arkasında yatan e, aslında motivasyon da şuydu. Okey, biz bu işi yapacaksak, kursu vereceksek o zaman biz e, madem elit yerlerden eğitim almış, bu işi gerçekten içinde bulunmuş kişileriz. E, o zaman yapılabilecek en iyi F S P kursunu yapalım diye yola çıktık.
E, ve işte yaklaşık bir, e, bir seneye yakın süre önce başladık kursu kurgulamaya. Ve kurslara da yaklaşık bir üç dört ay önce başladık kursları fiilen vermeye. E tabii ki bu kısa süre içinde şunu söyleyemeyiz, yani şimdiye kadar yapılmış en mükemmel F S P kursunu veriyoruz demek gerçekçi olmaz. Ama şartlar dahilinde, e, ve bizim tecrübemiz dahilinde gerçekten mükemmele yakın bir seviye tutturduğumuzu hissediyorum. Bunu da şu sebeple hissediyorum. Şimdi bir, bir kere bizim kurslarımızı veren hocamız Selin Hoca, e, kendisi Charité'de doktor öğrencisi. Tıbbı da Charité'de okumuş. E, ve işte bu bizim kurslara başlamadan önce yaptığımız eyalet bazlı detaylı teknik analizlerle beraber aslında sınavın anatomisine tamamen hakim. E, ve zaten daha önce Charité'de de e, yabancı kişiler için Türkçe tıp terminolojisi dersleri vermiş ve kendisi de karakter olarak bir tutorluğa, eğitici olmaya çok uygun biri. Ve benim için, benim içimi rahatlatan en önemli şeylerden biri ekipte e, ana dili Almanca olan e, arkadaşlarımızın olması. Hana ve Pia hocalar, ikisi de Charité'de doktor öğrencisi. E, Mehmet Hoca'nın katıldığı kursta onlarla beraber her bir katılımcı altışar simülasyon yaptı. Yedişer simülasyon bireysel olarak ve altı simülasyonda partnerlerinde gözlemleme fırsatı buldular. Şimdi bu çok önemli benim için çünkü bizim orada birçok adayımız hayatlarında belki ilk defa o simülasyon, ilk simülasyonla beraber yirmi dakika boyunca kesintisiz ana dili Almanca olan biriyle Almanca konuştular. E, ve bu çok kıymetliydi çünkü bunu bir kere yapmadılar. altı gün, altı kere, yedi kere yaptılar. E, ve bunları gerçekten onları farklı bir seviyeye taşıdı. Bu anlamda ona çok değer veriyorum yani. Bunun dışında Libelle'de artı değer olarak yarattığımız şeylerden biri de online learning platformu. Şimdi bu onu tam bütün özellikle beraber ilk defa bu gelecek kurumuzda Şubat ayında başlayacağımız kurlarda e, devreye alacağız. Bu online learning platformunda da aslında ana, ekibimizdeki ana dili Almanca olan doktor ve tıp öğrencisi arkadaşlarımız e, katılımcı için belli kayıtlar yapacaklar. Mesela hastaları simüle ettikleri bazı senaryolar yarattık onlar için. Bazı tekstler kaydettik. E, böyle e, simultan, manuel ve e, otonom bir şekilde çalışılabilecek eğitim materyalleri yarattık. Bunun için de çok heyecanlıyız. Çünkü aslında hibrit bir modele geçiyoruz gelecek kurla beraber. Yani hem sekiz hafta boyunca Selin Hoca ile dersleri, son iki hafta boyunca yoğun intensif simülasyon haftasını yapacağız. Hem de bu online learning materyallerini kullanacağız. Çünkü aynı Mehmet Hoca'nın da dediği gibi yoğun bir programı yaptık son kurda. Bütün katılımcılar katıldılar, katılamadılar ama biz ne kadar yükleme yaparsak yapalım, kişiler kendi başlarına oturup bu dersi çalışmadıkları sürece bu bilgileri hazmetmek mümkün değil. Ondan online learning platformuna çok değer veriyorum ben kendi adıma. E ve bir tane daha böyle bizim için kıvılcım olan bir nokta. Şimdi Mehmet Hoca'nın dediği gibi standart kurlar, kurslar var. Biz bunları çok analizini yaptık bu işe başlamadan önce. Belli kitaplar çerçevesinde giden. Ama bence hayatta ve aslında sınav hazırlığında en kıymetli olan şey vakit yani. Paradan, başka şeylerden, her şeyden değerli olan hepimizin en değerli şey vakit. Çünkü hepimiz bir yerlerde çalışıyoruz. Ee, ve bu sebeple bu sınav hazırlanırken en kısa sürede en verimli hazırlık yöntemini bulmak ya da bu yönlendirici kişilerle beraber olmak çok önemli. Bu sebeple işte Selin Hoca şu anda Sınavın anatomisi çok hakim ve ilk altı hafta boyunca yaptığı saf kurlarda direkt işte bir Arztbrief nasıl yazılır, bir anamnez görüşmesi nasıl yapılır, hangi sorular nasıl sorulur, hastayla iletişim nasıl kurulur ya da bir şefe hasta nasıl güzel Vorstellen yapılır, hasta sunulur. Bunları direkt birebir öğrencilere böyle zielorientiert, yani gezielte dediğimiz böyle direkt hedef odaklı bir şekilde öğrencilere öğretiyor. O da çok değerli ve işte böyle web sitesinde ilgilenenler girip bakabilirler. Her kurun her haftasının konu edildiği belli e, organ sistemleri, e, belli e, farklı literatüre tekabül eden farklı alanlar var. E, bu sayede de şunu hedefliyoruz. Yani biz öğrencinin F S P sınavında gereksinim duyabileceği bütün Wortschatz'ı kaplayabiliyor muyuz bu yaptığımız derslerle? Yani kısaca lafı uzatmadan bunları söyleyebilirim ama daha detaylı merak ettiği şeyler varsa açıklayabilirim kursla ilgili.
Şimdi şu, şunu da söylemek lazım. Bu kurs belli bir seviyede Almanca yoksa, yani belli bir seviyede Almanca bilmiyorsan mucize yaratamaz. İki ayda bence hiçbir kurs yani bu iş için mucize yaratamaz. Ee, her zaman yani bunu izleyen arkadaşlardan TUS'a çalışan vesaire de vardır bir, ya da TUS'a girmiş çıkmış zamanında. Orada da aynı şekilde yani kendisi çalışmadıktan sonra insanın dünyanın en iyi kursu olsa hiçbir şey fark etmez.
Evet.
Ama bu kursun en önemli özelliği ne? Preis-Leistung mu Almanca'da? Preis-Leistung olarak, yani Price dediğim burada hem zamansal olarak hem de gerçekten maddi olarak, e, olabilecek yani bence en optimum düzeyde, e, olabileceği, yani tabii ki geliştirilebilir, yani geliştirecek milyon tane daha şey daha sayabilirim. Ama şu anki itibariyle fiyat performans açısından olabilecek en mantıklı, e, kurslardan birisi diyebilirim. Ama dediğim gibi yani mucize de yaratır mı? Hayır. Ben kendi sınavım açısından o en sonki bir katıldığım simülasyonda gerçekten sorunlu bir hasta rolü yapmıştı Pia Hoca. Benim sınava girdiğim hasta da tam o şekilde olmasa bile yani hasta sınavda her şeyi arda da pat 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 söyleyip böyle senin herhangi bir şeyi böyle sormana fırsat vermeden ve kafanı bir işte mesela gidip Nox'un anamnezeden bir şey söyleyip sonra hop işte Familien anamnezeye kayıp oradan bir şeyler ekleyebiliyor. Yani burada en sonki yaptığımız simülasyonda ona benzer. Çünkü aradan seçmen gerekiyor bazı, e, şeyleri nereye oturtacağına dair, hangi kısımlara koyacağına dair. Onları artırmak bence daha da simülasyonların gerçekçiliğini en azından artırabilir yani.
Evet. Hocam o bahsettiğiniz simülasyonu ben hatırlıyorum. Ben, ben şimdi simülasyonlar yapılırken aslında ben de sınıflar arasında geziyordum bu geçen kur boyunca ve işte hep destek olmak için gözlemliyordum.
Şimdi ben o dediğinizi hatırlıyorum. Hatta bir Fall Schlafapne e, case'iydi o. Orada şikayetlerini size almaya çalışırken Pia Hanım böyle size işte boşandığı eşinden, komşuların ona karşı böyle kötü bakışlarından, çocuklarının onun horlaması yüzünden çocuklarının onu hiç sevmemesinden falan böyle şeylerden bahsediyordu. Ben de hatırlıyorum, gülerek izlemiştim yani ekran başında onu. E, ama dediğiniz doğru. Bazen o kadar huysuz bir sınav heyeti geliyor ki yani bambaşka şeyler anlatıyor. Ya da böyle işte bu F S P hazırlanırken Onur sen de göreceksin hazırlanırken böyle bir sürü çıkmış dosyalar var, orada faller var. Ya bazı faller var, iki tane, üç tane Vorerkrankung'u var falan. Ama aslında sınava bir girdiğinizde bazen bambaşka şeyler anlatıyor aslında. Bir sürü garip hikayeler yani.